Merhaba arkadaşlar. Bugün misafirlerim var. Misafirlerim pişirecek, biz yiyeceğiz. Sizlere meşhur cağ kebabı yapacağız. Hep birlikte pişirelim, görelim bakalım nasıl oluyor.
Evet.
Bismillah deyip başlıyoruz. Buyurun Mustafa.
Hadi bakalım. Bakalım.
Bu koç. Koçun butu. Emine abla.
Tamam. Ee, arkadaşlar, cağ kebabı e, misafirim daha iyi bilir benden ama genelde Erzurum yöresinindir bu cağ, cağ kebabı. Adını da e, şişlere verilen isimden almıştır. Cağ e, denir şişlere, değil mi Mustafa? Sen daha iyi bilirsin.
Hatice getirsene, arabada şiş var.
Şişler. E, adını oradan almıştır.
Arka bagajda. İki şişi de getir.
Genelde oğlak etinden ve kuzu etinden olur.
Kuzu butundan.
Kuzu butu bizim için daha makbul. Biz şimdi kuzu butundan yapıyoruz. Hep birlikte hazırlayalım, pişirelim, görelim bakalım nasıl olacak. Önce etimizi temizliyoruz. Ee, sinirlerini, derilerini alıyoruz. Mustafa bu işin e, piri.
Aynen, aynen.
Her zaman yapar, bilir. Gördüğünüz gibi cağ kebabımızın etleri hazırlandı.
Hatice getirsen.
Temizlendi. Gayet güzel. Şimdi e, döneri takacağız.
Selamünaleyküm.
E, bu gördüğünüzde ayırdığımız, kullanılmayacak olan
O ötü de göster. Artık et.
Bir çuval daha getirdim, bir de mangal getirdim büyük.
artık et.
Öyle mi?
Ben yardım edeyim mi? Yok yok enişte, sen kal.
Evet, etlerimiz hazır. Gördüğünüz gibi şimdi soğanlarımız doğranıyor. E, etleri karıştıracağız, yoğuracağız değil mi Mustafa?
Aynen, aynen.
Evet. E, domates, soğan, kar, karabiber, tuz, hepsini birlikte etlerimizi yoğuracağız.
Karabiber, tuz. Ama genelde e, domates katmazlar.
Ha, sen e, neden katıyorsun?
Ben biraz daha yumuşaması için katıyorum.
Tamam. Domates asitli olduğu için eti pişirir. Hem ayrıca lezzet de verir.
Ve yumuşatır.
Evet, etimiz yumuşak olur.
Arabayı yukarı çıkarmamız lazım.
Ben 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 şu merdivenleri.
Etlerimiz hazır. Soğanlarımızı da doğradık. Domatesimizi de doğradık. Tuzumuzu, biberimizi ilave edeceğiz şimdi. Etlerimizi yoğuracağız. Yetecek mi?
Tuzlu olmuş. Aynı koyuyor. Hiç de tuzlu olmuyor.
Tamam. Üç but var burada. Ben kararını biliyorum ya.
Devamlı yaptığı için.
Ver.
Ama şey, annem etin suyu akıyor, tuzu gidiyor.
Şimdi etimize de yapıyoruz. Tuz ver Emre abla.
Bana ne?
Heh.
Yalnız canlanıyor ama çocuklar bile kahve.
Evet.
Gördün mü? Nereden geldin?
Kahvenin önünden geç.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin abi, gel.
Hoş bulduk.
Yeter.
Ne
Ne yaptınız? Mangal işini ayarladınız mı?
Valla şey yakın hallet.
Şimdi
Alayım mı?
kaldır.
Bacağım kanıyor.
Şimdi söyle.
Küçük ne oldu ayağına?
Yoğuruyoruz güzelce karabiber, tuzu.
Ana kaşıdı kanattı.
Neden? Neden? Hani bakayım,
Kaşıdı.
Şimdi e,
bakayım hele, bakayım hele.
Korkma, elinde sürdürmüyor.
tuzumuz, karabiberimiz, soğanımız, domatesimizi güzelce yoğuruyoruz.
Şeyle silelim onu.
İyice öldürüyoruz soğanımızı yoğurarak.
Acımaz, acımaz. Şeyle, ıslak mendille silelim mi?
Mesela elindekini ver.
Baharat kokusu.
Şimdi
Etleri ben mi vereyim, sen mi alacaksın?
yok.
Nasıl yapalım?
Şimdi etlere
Hayır. Silmeyin. Silmeyin. Silmeyin.
şimdi bu sosumuzu etle birleştiriyoruz.
Ete lezzet veren soğan zaten. Baharatlar. Tuzla pişirecek.
Ee, arılar, arılar konuştu. Arılar, arılar şey yapmayın.
Arılar da nasibini arıyor.
Elleme, elleme. Arılara fazla şey yapmayın. Öyle sallamayın.
Evet.
Şeye bakayım.
Çok önemli.
Akar gidersen.
Tamam. Şimdi bunu yoğuruyoruz böyle bununla.
Kendi, kendi. Ben sileyim mi?
Evet.
Şimdi bu tamam.
Şimdi bekleyecek mi? Etler marine olacak.
İki, iki veya üç saat koyacağız bir e, e, dolaba.
Bu şekilde.
üç saat bu et dinlenecek. üç saat sonra görüşürüz.
Tamam. Hadi bakalım.
Eh.
Şey.
Ama şey, soğan acıymış ha.
Heh.
Mustafa, Emine'nin aşağı kat öyle soğuk ki buzdolabı falan koymasınlar. Aşağıda dur.
Yok yok, aşağı şey oldu ya, ben onu buzdolabına koyayım.
Ha, yerin var mı abla? Bana buraya benim yerim olmaz.
Yukarıda buzdolabı var ya.
Ha, tamam.
Ona koyarız.
Baktım güzel ama acı biraz soğan.
O ilk olduğu için. Sonrası gidiyor.
Saat kaç?
Biliyorum biliyorum.
Şu an?
Saat üç.
üç mü?
Evet, evet.
Beşe kadar.
beşte, beşte yaparız.
Heh.
De girip çıkıyor biraz kenara nefes
Ya evet ya.
Etimiz hazır gördüğünüz gibi.
Ya ben diyecektim ha.
Şimdi şişe takacağız.
Şimdi şurada bir yere.
Ondan sonra da pişireceğiz.
Emine teyze
Onu buraya yere sersen.
pastasını alsak şuraya sersek olur mu?
Köşeye.
Tamam, hadi o zaman size yok.
Orası yok. Buraya köşeye.
Hadi gelin şuraya gelin.
Ayağım orada F vardı.
Hadi gelin.
Ha.
Al al, ben bunu taşıyacağım. Sen onları al. Şu terliklerini giy.
O şeyi alalım mı orada?
Didem sen bunu alsana, şeyleri alalım.
Ne yapalım?
Ha baba sen al. Nerede?
Bir.
Ya onları ben toplayacağım aşağıda.
Tamam şuraya dede şuraya bak.
Güneş istemiyorum.
Ha, ha, bak orada oynasınlar.
Tamam oraya.
Ha.
Ağaç altı.
Tamam.
Orası daha güzel.
O düştü, ben bir tane düştü tane.
Cağ kebap.
Anne.
Bir güzel oynayın şimdi.
Anne piknik mi? Piknik böyle mi?
Tabii.
Ben nereye oturacağım? Ay sen müşteri. Ha, evet. Anne ben müşteri olduğum için kalkıyorum. Arabamı da getirsene şuradan pembe arabamı. Nefes sen de ya orada biliyormuşsun bizi ama buraya gelmişsin.
Bir tane bıçak versene Hatice oradan.
Koy onu. Bunu da buraya koy, yedek var. Ben müşteriyim, beni de çek bari.
Seni de çekeceğim arkadan.
Bunu buraya koy. Onu sonradan.
Anne bu ne? Benim
Ee, bilmiyorum.
Ver ver.
Hanımefendi. Ben sen o eski elimizdeki
Ayhanım olmuş mu acaba?
Oluyor oluyor abi.
Soğanına baktın mı ablacığım?
Bakacağız.
Bu arada bunu çiğ bile yiyebilirsiniz. O kadar lezzetli.
Yapıyorsunuz babaanne?
Aa getireyim vereyim. Tamam koy.
Nefes yanımıza gel şimdi.
Ben yiyorum.
Geliyorum Begüm.
Ya Soğanını yiyorlar ama yine çiğ eti
Oraya bak. Ben de gelsin. Merhaba.
Oo, hoş geldiniz.
Mustafa eniştem şey yapıyor.
Mustafa enişte.
Maşallah maşallah. Şişimiz tamamdır.
Evet. Etimiz biraz fazla. O yüzden iki sefer yapacağız. Şişimiz hazır şu anda. Şimdi ateşe koyacağız. Pişireceğiz.
Evet.
Sonra bir kez daha, bir tane daha pişireceğiz. Kalabalıkız da. Ayrıca benim akrabalarım toplandık hep beraber.
Şey ver abi.
Ne istiyorsun?
Buradayız.
Folyo folyo.
Folyoyu yanmasın diye kenarlarına folyo saracağız.
Bir kessen abi ya.
Tamam bak o. Kim böyle şuradan.
Ha, ha, işte. Bu ikisine saracağız abi.
Ne? Hayır. Çocuk var.
Bu tarafa.
Bir de altına.
Tuttum ben üstüne abi.
Bunu da sar.
Yok. Hadi Ayhan'ım. Hazır mı orası?
Burası hazır. Etimizi taktık. Şimdi ateşimizi yaklaştırıyoruz.
Olur.
Kes önce sen sok. Sonra bir iki tane çekiyorken.
Etimiz pişti. Şimdi e, kebaba adını veren şişlere kesiyoruz.
Yağ kesiyoruz.
Bakayım dedi. Otur bakayım.
Bu şişlere cağ dendiği için kebabın adı da cağ kebap.
İyi mi şimdi? Öbür tarafa.
Dur, sırtayım biraz seni. Dur şey.
Emine abla ilk sana ikram ediyorum.
Ah, çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bir tadına bakayım. Pişiren eller dert görmesin Mustafa, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Misafirler pişiriyor, ben yiyorum. Şahane.
Çıkar şunu.
Ayhan nerede, o tutsaydı daha iyi olurdu belki.
Yok, ben böyle iyiyim.
Öyle mi?
Ne istiyorsun Mustafa?
Osman işte.
Tadına bir bakın bakalım.
Çok güzel. Beğendin mi teyze?
Nefis olmuş.
Tuzu gene ilk başlarda fazla, sonra azalıyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Lokum lokum.
Gel teyzeciğim al. Gel.
Ha, Emine abla.
Ay sulu şahane Mustafa.
iki üç saat bekleyecekti.
Şimdi bu dinlendikçe daha güzel oluyor.
Alır mısın şimdi? Anne. Al.
Yani Bunlar da benim kendi ekmeklerim.
Böyle şey kesildikçe kesildikçe yenecek yani.
Evet.
Gördüğünüz gibi ekşi mayalı ekmeklerim. Bak bakalım Kadıköy'ün ekmeklerine benziyor mu abi benim?
Ben zaten şey, ekmeği ben şey yapmıyorum. Ben Ege'm seviyor diye ne alıyordum.
Değil mi?
Bayağı güzel.
Canım.
Yap, yap oradan bir tabak koy.
Dayı götür de koyayım azıcık.
Az koy.
İyi mi dayı, biraz daha koyayım.
Yeter yeter yeter. Tamam.
Salata da koyuyorum dayı.
Az şey koy, salata koy.
Osman işleme de tabak yapalım.
Esas şimdi olmuş. Ben bu kızarmışlardan isterim Mustafa.
Tuzu, tuzu, biberi de yayıldı şimdi.
Evet. Çok güzel. Herkes acıktı ya. Saldırıyor herkes.
Aynen.
Ama çok güzel olmuş gerçekten. Eline sağlık.
Eline sağlık Mustafa. Sağ ol.
Afiyet olsun Osman abi. Oh.
Aha ayağım düştü.
Siz şey yapın.
Aha.
Hadi.
Aha sana odun.
Raşit gel.
Afiyet olsun.
Gel ablam daha yem ye azıcık daha.
Daha yeni pişiyor, gel.
Tamam mı?
Pişiyor, pişiyor Ayşe.
Akraba, akraba dayanışması yani.
Aynen.
Değil mi? Ne güzel bak. Her sene yapalım bunu.
Ha inşallah.
Abi beğendin mi?
Her sene başkasının bahçesinde ama. Hep burada değil. Bizim bahçede yaparız.
Her zaman başımın üstünde yeriniz var.
Allah razı olsun.
Ne zaman isterseniz kapım açık herkese.
Allah razı olsun.
Teyzeciğim daha köpürüyor değil mi Sevimim? Oluyor başka.
Bence kenarları kıpraşmaya başladı.
Dök bakalım.
Açsın sana.
Bismillah.
Bir de özelliği gittiğin zaman mesela bir şey gelse, kedi bile gelse kendi tapasını yanıyor.
Közde kahve keyfi.
Bana en son verebilirsiniz.
Çıkar kenara koy.
Elin yanar mı?
Evet, patatesler hazır.
Sizin oradaki adını da söyle Mustafa.
Kenara koy, kenara
Kartullar hazır.
Kartul.
Kartullar hazır.
Kartullar pişmiş.
Kumpir mi, kartul mu?
Kartul. Osman abi. Aa, pişmiş.
Maşallah, hadi bakalım.
Çok sıcak. Biraz soğusun da sonra.
Aynen, yenmez.
Evet, ellerin şey olmasın Mustafa.
Dur.
Biraz soğusun, soğusun.
Buraya da koyduk.
Orada da mı var?
Hı hı.
Tabii. Of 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 of.
Çok güzel olmuş değil mi?
Muhteşem.
Mustafa yanıyorsun. <laughs> Sonra anlamazsın.
Vay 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 vay.
Aç dursun öyle, aç.
Bu kağıtlar çok güzel patates pişirmek için.
Olmaz, olmaz
İçi kağıt, dışı folyo. Sar pişir kağıtlar
Ama pişmiş de bir saat geçti de.
Ne iki saat oldu.
Bir saati geçti.
Ay, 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 ay. Çok güzel olmuş. Resmen kumpir olmuş bunlara.
Evet.
Soğusun, soğusun.